Taktım. Ona da bir şey bulmayın lütfen. Kendim aldım taktım. 60 mı tweet? Hadi bakıyoruz. Hadi. Cansu Kizum. Cansu Kizum. Bana su getirir misin Cansu? Susadım. Yayında ara demiş, arıyorum açan yok mu? 2 dakika önce aramışsın kardeşim. Arıyorum. Hadi. <clears throat> Alo. Bir sıkıntın varsa Twitter'dan bir herhangi bir gönderme yapacağını arayıp halledebilirdin diyecektim. Ne? Primim bitti satıcı. İşte sen bu kadar hani düşük bir insansın. Kalitesizsin Ceren ve bu senin ruhundan geliyor. Bunu unutma, tamam? Pardon, sen benim yayın hakkında konuşuyorsun ne demek ya? Ne demek ya? Vermiyorum hoparlöre falan. Benimle konuşacaksın. Konuşmayacaksan geçip yayında konuşacaksın o zaman. Emir vermiyorum. Ben istemediğim şeyi söylüyorum. Ne? Prim bitmiş arkadaşlar. Prim. Evet, ben prim yapmayı çok seviyorum çünkü. Burada söyleyeceksin. Burada söylemiyorsan geçip yayın açacaksın. Burada söyleyeceksin. Bana söyleyeceksin. Tam onlar seni duyuyor zaten. Sesin açık gayet de. Hadi. Dur dur bir dakika. Bekle. Dur. Baştan söyle.
Geliyorum Yaren, seninle kavga etmek istemiyorum asla. Seninle kötü anlaşmak da istemiyorum. Hiçbir şey bu tarzda olaylara girmek istemiyorum ama siz beni bu olaylara itiyorsunuz.
Hı.
Yayının bittikten sonra ara, güzelce konuşalım, her şeyi halledelim.
Biz seni zaten bunu yapmadık mı Ceren?
Prim yapmak için yayın açıp, prim yapmak için yayın açıp benim hakkımda konuşmaya kalkma.
Biz bunu seni yapmadık mı? Sen benim arkamdan benim açıklarımı bulmaya çalışıp beni yayında küçük düşürmeye çalışacak olan da sensin, pardon.
Arkadan
Sen bana geçip kendi yayınında yok işte Ceki'yi Yaren ayırı muhabbeti yapmadın mı? Primci. O zaman sen de primcisin kardeşim. O zaman sen de primcisin. Prim konusu buysa o zaman sen de primcisin. Cekücü ayırdım değil mi ben? Çok haklısın.
Evet, sen ayırdın.
Ne?
Doğru değil mi?
Tamam bir dakika. 2 dakikayı arayacağım seni.
Yani doğru değil mi? Benim arkamdan konuşmadın mı?
Yayını izle. Yayını izle.
Yaren benim arkamdan o evde sen benim arkamdan o evde sen konuşmadın mı sürekli?
Bir dakika. Bekle. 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 Dur. Arkadaşlar duydunuz.
Sen sürekli konuşmadın mı?
Ceki'yi sen ayırdın dedi.
Bir dakika sen bak ben
Bekle. Şimdi seni 2 dakikayı arayacağım. 2 dakikayı arayacağım.
konuşuyorum ya da.
Ceki'yi Yaren ayırdı dedi. Kürşat'ı arıyorum. Bunu aramamın sebebi sadece bir şeyden teyit alacağım. Sonra size bir şey göstereceğim. Bunu da uzakta konuşacağım. Bekleyin, geliyorum.
Bu konu üzerine Kürşat'ı aradım. Sonuç olarak ben böyle bir ayırma yapmışım, şöyle yapmışım ya. Kürşat'ı aradığımda arkadaşlar Kürşat gerçekten bu tarz olaylardan bıktığını ve şey olduğunu söyledi. Ben de bu konuya sadece şunu söyleyip bunu kapatacağım. Ben öncesinde böyle bir olayı öğrendiğim zaman, çünkü benim hiçbir suçum olmamasına rağmen böyle bir şey öğrendiğimde ben gidip Kürşat'a dedim ki ben böyle bir şey yaptıysam bana söyle. Content House içerisindeyken ya da onun dışında böyle bir şey yaptıysan bana söyle dedim. Bana ses attı. Dedi ki sen dedi bu zamana kadar o zamanlar içerisinde bana hiçbir şekilde bu şeyde bulunmadın ki bulunsan da bile bu benim kararım. Ve bulunmadığın için de ben kendim işte kendi bir şekilde bitti. İşte şu şu oldu bitti. Böyle bir şekilde bitti dedi yani. Benlik bir sıkıntı yok zaten. Ses kaydını da dinletmeyeceğim. Kendisi gerçekten bu problemlerden çok sıkıldığı için tekrardan kendisini de bu konuya sokmak istemiyorum. Kendim, kendi ağzımla benim ayırmadığımı benden de bir duyun. Bu kadar. Şimdi ben yayını kapatıyorum. Büyük ihtimal hep birlikte burada toplanacağız, konuşacağız. Olaylar olursa hepiniz öğrenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.